Bugün köydeyiz. Tabii menümüzde ne var? Poğaça, kek. Poğaça hamurunu bir taraftan tuttum. Bir taraftan da kekimi yapıyorum. Şöyle dört yumurta, iki bardak da şeker koydum. Güzelce çırpıyorum. Tepsiye yapacağım için yumurtayı da fazla tuttum. İnce olmasın dedim kek. Şöyle bir çırpalım güzelce. Dışarıda da çok şahane bir yağmur var. Kahvaltılar edildi, çaylar, kahveler içildi. Sıra akşam için hazırlıklara başlandı. Bir çırpalım. Sonra yoğurdunu, sıvı yağsını koyacağım. Ununu, kabartma tozunu, vanilyasını fırına verelim kekimize. Poğaça hamurumuz kabarırken kekimiz pişsin. Bir bardak da yoğurt koyuyorum. Bir bardak da sıvı yağ koyuyorum kekime. Bir bardak da sıvı yağ koyuyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Böyle güzelce bir karıştırdık tüm sıvı malzemelerimizi. Şimdi unumuzu katıyoruz. Unum da burada. Unu ölçüsüz katıyorum göz kararıyla. Her zamanki yaptığım gibi. Kabartma tozlarını katıyorum. İki tane. İki tane de vanilya katıyorum. Kuru üzüm de koyacağım kekime. Unun üzerine döküyorum her zaman yaptığım gibi.
Yağmur başladı tekrar, çok güzel yağıyor. Bir ara kesildi. Evet, şimdi güzelce bir çırpalım. Karıştıralım yani. Kekimi çırptım. Şöyle biraz kuru üzüm de katalım kekimize. Yine karıştırıyoruz. Sonra tepsimize koyuyoruz kekimizi. Kekimi tepsiye koydum. Fırına veriyorum. Kuru üzümlü mis gibi kek inşallah da güzel kabarır. Lezzetli bir kek olur. Kekimizi fırına verdik.
Çekmiyor.
Anneciğim onun derecesine bak bakalım. Koydum ben keki.
Kaça çekeceğiz?
yüz seksene.
Tamam.
yüz yetmiş, yüz seksen o ara olsun. Annem şimdi kendi fırının ayarını daha iyi biliyor, baksın.
Oho.
Kaçta?
Yüzde ellide.
Ha, yüz yetmiş seksene çek, tamam anneciğim.
Ha. Yüz seksene çek.
Heh, kekimiz pişsin. Hadi bakalım, buyurun cenaze namazına diyeceğim. Kekimiz bu halde.
Yazık. Onca.
Yaktık keki.
Onca masraf oldu.
Gitti artık, yapacak bir şey yok. Bu kek yenmez.
Ver.
Osman'ın ağzına layık. Artık Osman yer keki. <laughs> Babam yiyecekti maalesef.
Üstünü kapayım, altına açalım bari de pişti belki olur.
Bu artık gitmiş be. Yanmış bu kek. Bundan hayır gelmez.
Altını.
Altını annem kapamış fırını.
Getir getir.
Dene bir kere de ben yapacağım yeniden kek. Bu gitti artık. Olan olmuş anneciğim ya, yazık malzemeye.
Sok bakayım. Sok sok. Allah kahretsin.
Gitmiş artık bu. Yaktık. Hadi bakalım şimdi ceza anneme. <laughs> Anneme kestim cezayı. Benim keki bir <laughs> yaktı. Şimdi kek yapıyoruz yani.
Ne güzel oldu, geçen gün yaptım.
Aa, yerini çekmiş annem. Alt taraf.
O şeyi getir, kuru üzümümüze koyarız bari.
Heh. Şimdi daha sen kuru üzüme sıra var anneciğim. İlk önce yumurtayla şekeri bir çırpalım. Sütünü koyalım. Sıvı yağsını koyalım. Kuru üzüm en geri iş. Bir tane kuru üzümlü fırının içinde <laughs> mis gibi. <laughs> Ay gülesim mi ağlayasım mı, gitti kek.
Becerdik.
Kek gitti. Çırptın mı şimdi onu? Şimdi sütünü katabilirsin anneciğim artık. Bu bir bardak zaten.
Bir tane daha koyan mı?
Gerek yok.
Yetecek mi?
Hayır anneciğim yeter.
Ben geçen gün iki tane yaptım.
Tepsiye mi iki tane koydun?
Tabii benim küçük tepsiye iki tane koydum.
Süt.
Süt.
Yumurta.
Üç tane.
Bunda dört yumurta, iki bardak şeker var.
E, çok koymuşsun yumurtayı.
Ee, tepsi büyük.
Bir bardak şeker.
İki bardak şeker. Senin tarifle benim tarif hiç uymuyor anneciğim.
Hiç uyumayın.
<laughs>
Yarım bardak sıvı yağ koydum.
Ee, ben bir bardak koyuyorum.
Ama bir güzel oldu gör.
E, keşke sana çırptırsa. Yaptım, kekim oldu güzel de maalesef ki gitti. Kek fırında yandı. Ziyan oldu bütün malzemeler. Şimdi sıvı yağsını katalım.
Koy.
Evet anneciğim, sıvı yağsını da katabilirsin. Gene senin elindeydi. Yormayalım dedim seni.
Hadi bakalım.
Şimdi ununu katacağız. Kabartma tozlarını, vanilyalarını artık.
Ha, çıkardın kabartma tozu.
Şimdi çıkarıyorum. Anneciğim ununu kat.
Vanilyaları.
Burada yanımda da ilk önce ununu dökelim.
Vanilyayı koymayın mı?
Hayır dur şimdi.
Hadi be sen koysana içine, ben öyle yapayım.
Anneciğim.
Hadi bakalım.
Senin yaptığın kek, senin yaptığın kek. Şimdi koy. Unun üstüne dök. Hepsini. Bugün becerdik keki. Gitti bir tepsi üzümlü kek boşa.
Vallahi billahi.
Yandı. Ne yapalım artık, o da öyle olacakmış. Tamam şimdi çırp anneciğim bakalım. Bak sili gidecek ya. Gitti. Ben de bunun ayarını bilemeyim, bilsem. Kuru üzüm katacağız mı?
Bir katalı.
Getireyim kuru üzüm.
Getir onu da at içine.
Evet anneciğim keki güzelce çırptı. Şu son kalan kuru üzümlerimizi de <laughs> koyalım. Gitti boşuna kuru üzümler. <laughs> Hangisini üzülelim? Şekeri, yağısı hepsi gitti.
Aman hayır.
Yanık manık <laughs> belki kenarından köşesinden yeriz.
Hadi üstüne bırakalım.
Ee, yapacak bir şey yok artık, gitti. Yanan gitti. Ölen ne şeye bir şey çare yok. Yanana.
Onu çıkaralım, onu sokalım.
<laughs> Öyle yapacağız artık. Hiçbir şey unutmadık değil mi?
Vallahi ne bileyim ben.
<laughs>
Böyle bir kendim bildiğim gibi yapsam yapacağım bildiğim gibi.
Ay, öyle gülmekten Allah'ım kek gitti, sinirden gülüyorum. <laughs> Yazık oldu kekime. İki kişinin yaptığı iş hayır gelmez anneciğim.
Ha.
Bir kişi yani bir baş olacak, iki baş olmayacak.
Herhalde.
İşine karıştılar mı o işten hayır yok. Ben ne yaptım? Kekimi güzelce yaptım, fırına verdim. Fırının ayarını bilmediğim için gitti. Ama kendi şeyim olsa fırınım tıkacağım oraya.
Hadi yeter.
Oldu artık, yapacak bir şey yok. Tepsiye koyalım şimdi kekimizi biz. Artık bu da nasıl olur? Oldu oldu. Olmadı olmadı, yapacak bir şey yok.
Ama
Yağladım, unladım. Hadi bakalım dökelim kekimizi.
kaşık versene oradan.
Vereyim anneciğim. İlk önce şu elimi bir durulayayım. Unladık elimizi. Heh.
Al bunu.
Ver. Bu da bu tepsiye az gelecek.
Ha? Yok.
Bu tepsi.
Kabarı o.
Çok az geldi. Vallahi tepsi büyük geldi.
E koyacak mı daha bir bardak süt koyma, koydurmadan?
Bizim bugün bu keklerden ayırıyor. Bu da tapuçka gibi olacak.
Değil mi?
Baksana. Ufak tepsi yok mu sen?
Kabarı kabarı.
Anne? Daha
Ufak tepsim yok. Tarhana vardı o.
o mu? Yıkayı.
Başka yok.
Bundan ufak o değil mi?
Bundan ufak.
Yıkayam onu. Bu çok ufak geldi buna. Ne kadar kabaracak?
Kabarı o İlknur.
He. Tamam anneciğim, sana güveniyorum.
Geçen gün.
Kendim karışma.
E koy sen gene, ne diyeyim artık?
Bu sorumluluk, bak vallahi bu sorumluluk da sende. Bir kek gitti. Bu kek, <laughs> bana göre bu kek bu tepsiye ufak, az.
Ne diyeyim artık? Değil değil ufak.
He? Kabarır mı?
Kabar, kabaracak ya.
E tamam.
Daha iyi.
Tamam anneciğim, sen bilirsin.
Şansa. Bir daha yaparız.
Olur be. <laughs> Yumurta, şeker.
Ha.
Dünyanın şeyi gitti.
Ne yapalım gidersen.
<laughs> Bir daha bir daha yeter. Hadi bakalım bir de süsle güzel meşhur kekimizi. <laughs> Şöyle. <laughs> Ay ne yapayım. Oh mis gibi. Artık bizden yapmaz.
Bunu şimdi kaça çekeceğiz?
Bak anneciğim bunu yüz altmışta başlayalım pişirme. Hiç buna riske girmeyelim.
yüz altmış.
Ah, telefon çalıyor. Haydi bakalım. Kakaolu kek çıkıyor. <laughs> Mis gibi.
Bir çıkar.
<laughs> Mis gibi. Şöyle kuru üzümlü. <laughs> Şahane kekimiz. Yapacak bir şey yok. Hadi ikinciye atıyoruz. Biri yandıysa biri olur inşallah. Ne yapalım?
Belki de lezzetlidir anneciğim. Buraları iyi bak. Orta yerleri buraları.
Heh, tamam.
Hadi ben de şimdi ortalığı bir toplayayım bakayım şuralarını. Bir kekin yaptığı oyuna bakar mısınız? Her tarafı her yerde oldu.
Bu başladı kabarma.
Tamam. Onu da şimdi tepsilere koyacağım kek pişsin. Alıştıracağım seni buraya gel. Gel oğlum bak. Gel buraya şimdi kırlentin üstünü çıkardım. Belki öyle daha rahat yatar. Gel şimdi buraya yine bir şeyler koyacağım ona, peynir meynir alışsın diye. Geç. Geç oğlum ye bakayım. Geç ıslanmadı, geç oraya geç. Bu yastıkta belki çarşafını çıkarayım ya kılıfını. Belki öyle alışır yatar. Bak. Gir oraya da burada işte yastığın üzerine yat. Yemeklerini burada vereceğim onu alıştırana kadar. Şuraya bir yatsa. Dışarıda yatacağına. Gir oğlum. Benim gitmemi beklesin yemek için. Kılıfını çıkardım kırlentin. Osman geç oğlum geç bak. Şuraya arka tarafa da bir şeyler koyayım yine. Geç oraya geç geç de geç yat orada. Bak yağmur yağmıyor orada işte geç. Kıvrıl oraya. Buraya hep yemeklerini koyacağım. Onu gidene kadar alıştıracağım. Deneyeceğim bakalım. Belki yatar böyle kılıfını çıkarınca, annem dedi çıkar onun kılıfını. Çıkardım belki yastığın üstüne görür de aklına gelir yatmak. Osman yesin. Yağmur başladı, ben gideyim. Poğaçalarımızın bir tepsisi pişti. İkinci tepsiyi de üzerlerine yumurta sarısını, çörek otunu koydum. Onu fırına. Bunun üzerini de örtüyorum poğaçalarımı yumuşasın. Kekimiz de oldu. Artık bu kadar. Yapacak bir şey yok. Bir tepsi yandı. Mislere devam. Poğaçalarımız hazır. Öyle bir poğaça yapmışım ki şuraya bak. Sünger sünger. İlk tepsi kekim de süper oldu da yandı. İkinci tepsi de idare edecek artık, yapacak bir şey yok. Harika poğaçalar. Sıcak sıcak gönderiyorum. Kayınpederime afiyet olsun. Mis gibi yesin. Evet. Şöyle misleri yaptık. Poğaçalarım oldu. Mis gibi. Kekimiz biraz yandı ama üstü biraz haşlandı gibi ama yine de çok güzel. Şahane kabardı. Şuraya bak. Mis mis. Kekim de poğaçalarım da.
Şimdi komşular geldi. Şöyle bir gece çayı yapalım. Çayımızı içelim. Ve poğaçalarımın, keklerimin yanına yaptığım süzme yoğurttan açıyorum. Biberler sararmış. Şimdi üzerindeki yoğurdu alıyorum. Ve tabii ki poğaçaların yanına koyuyorum. Çok şahane gider börekle, poğaçalarla. Şöyle şu yağı alıyoruz. Ve altından sararmış biberlerimiz çıkıyor. İşte turşumuz böyle oluyor. Bak on beş günde oldu. Bunu ister kullanın. Hani margarin yemek istemeyenler de atabilir. Kullanmak isteyen de kullanabilir. Şimdi şöyle birer kaşık koyacağım tabakların yanlarına. Mamalarımızı koyduk, poğaçalarımızı, turşumuzu, süzme yoğurtlu kekimizi.
Sonra tuvaletine önce yatıyor, buraya girmiyor.
Şimdi çaylarını da dökelim. Hadi bakalım şimdi. Komşularla bir keyif yapalım bu gece.
Ay şey attı oraya, döşek attı, bilmem ne attı, yok. Götürdü yemeğini de oraya koydu.
Alam teyzem, Şükrü yengem.
Girmeyin.
Korkuyor mu, ne yapıyor mu, girmiyor.
Girmiyor.
Bizim de acı koymuşum içine, içine girsin.
Dursun da onlar var.
Yengeciğim, afiyet olsun. İlk yengem süzme yoğurttan alıyor. <laughs> Nasıl olmuş?
Harika.
He? Beğendin mi yengeciğim?
Güzel olmuş eline sağlık.
Bütün Türkiye, yurt dışı bunun tarifini aldı. Herkes yaptı süzme. yetmiş binde izlenmesi şimdi daha yükseliyor.
Bırak.
O kadar çok sevildi bu süzme yoğurt. Anneciğim de bir yedi, herkesin canı çekti herhalde. <laughs> Süzme yoğurtta.
Süzme yoğurttan.
Annemin de favori.
Ben büyük büyük doğradım. Siz küçük doğramışsınız.
Fark etmiyor be yenge. Lezzet aynı olur. Hiç değişen bir şey olmaz.
Sen kocaman mı doğradın?
İstersen bütün de salabilirsin.
Herhalde.
O sıkıntı değil.
Fark etmez.
Yeter ki süzme yoğurtla biber birleşsin.
Evet. Bir de peynir de koydum ben.
Peynir olsa da olur, olmasa da olur. Onu ha koy. Ama koymasan da bu süzme, süzme yoğurt pe şeyle oluyor.
İki güne birini süzdürdüm. Peynir de koydum.
Eh, iyi yapmışsın. Nasıl bu çayın yanına, kahvaltıda?
Anı yemekte.
Evet, çok güzel gidiyor.
Ben şimdi yemek yerken çıkardım. Çok güzel olmuş.
Bu annem bu.
Bolca da sarımsak koydum içine.
Sarımsak konmayın.
Yoğurtlu ya. Ben yoğurtlu olduğu için sarımsak koydum. Çok güzel olmuş.
Ha, borana gibi düşünmüşsün.
Hı hı,
Sen ama bu yaparken mi koydun?
yok, tabii yaptıktan sonra şişe, şişeye koyarken ha.
Yerken. Ha, tam yerken anladım.
Bak biraz sarımsak koy bak çok güzel oluyor.
Sarımsak bunda. Heh. Ee, yok yenge, tadı bozar sarımsak. Bu şimdi o kendine özgü bir tadı var bunun.
Hı hı.
Sarımsak isteyen sonradan da ekleyebilir buna.
Tabii tabii.
Ye.
Ehe, borana gibi düşünüp yerken. Annem bunu yaptığından beri peynir meynir kesti yemeği.
Bu çok güzel.
Güzel olmuş.
Bu oldu mu bunu yiyor kahvaltıda.
Kahvaltıda da
Güzel olmuş. Her şey yenir bu kahvaltıda yemekten.
Evet.
tarhanayla ye.
Hah. Tarhana da güzel gider.
Ehe, tarhanayla annem seviyor.
Ya sen kendin bir şey koymamışsın.
Ke ben şimdi çay koyacağım kendime. Keki biraz yaktık yalnız.
Yok beni yakmasın, güzel olmuş.
Biraz haşlandı sanki kekimiz.
Yok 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 güzel olmuş.
Yanmayan yerlerinden kestim. Çok güzel oldu. Biraz ikinci tepsiyi yaptık yandı diye.
Güzel olmuş.
Ha, kestim.
Allah sizin kızım. Yok anam babam yok, çok güzel olmuş vallahi.
<laughs>
Eline sağlık.
Halamla teyzem de gelsin. Ben de şimdi kendime çay koyayım. Mis gibi bir çay keyfi yapalım bu gece. Size afiyet olsun diyeyim. Ben şimdi çayımı koyayım. Bunlar ne yapayım? Çayları koydum. Haydi. Hadi teyze hala. Ben de şimdi kendime bir çay koyuyorum. Hatta şöyle saplı bardaklara koyayım. Elimde tutacağım çünkü. Evet. Harikalar. Diyarı mı desek, böyle bir lezzet yok. Hem kolay hem güzel. Ben şimdi bir çay içiyorum. Suyumuzu da ilave edelim. Kettle'dan. Bir taraftan altı.
Bunu tarifini nereden aldın da yaptın?
Süzme yoğurdun mu? Berrin yengemden. O verdi o tarifi bana. Hatta o peynir de katsan olur dedi, katmasan da olur dedi.
Kattım ben.
E, ben de katayım da katmasan da yani fark eden bir şey yok. Onu biberle yoğurt yapıyorsun tadını.
Hı hı.
O Berrin'in giricimin tarifi. Bırakana tatlısı da onun tarifi.
Hı hı.
Kimden ne tarif?
Şey tozu bir hemen yağlı biber yapmıştı. Ömer Aga'nın şeyi kızı.
Heh.
Neydi onun adı? Zerrin ne o kızın adı?
Nesrin mi?
<laughs> Mevlüt yapar ya bunu.
Heh.
Ama ne yiyindi çok güzel olmuştu. Bir de küçücük küçük. Nerede bulmuş o biber o?
Olur ben gireyim. Köz biber. Köz biber.
De, değil değil. Küçük bu biberlerden. Şey böyle sarımsaklı biber koymuş.
Ee, balık biberi mi?
Hı.
Değil mi?
İstanbul sivrisi.
Ha, o, onu bilmeyeyim yenge.
Ama küçük küçük şöyle. Parmak gibi parmak gibi. Haşlamış onu, yağlı biber yapmış.
Ha, yağlı biber turşusu.
Hı hı.
Tamam tamam, o da güzel oluyor. O hemen yap ye. Onu da hemen hiç bekletmesin.
Sonra ama hı hı.
Yağlı biber kay kaynatıyorsun onu. Ocakta sirke, yağ, su kaynatın onu hemen e, başla yemeğe. Hiç beklemene gerek yok.
Evet.
Sarımsağını koyun.
Millet bayıldı o gün ama ne yediler ne yediler. Bunlar yemek yaptı, yemek verdiler ya.
Allah kabul etsin Necmi yengemin ruhuna gitsin.
Amin.
Teyzeciğim senin fikrini alalım. Süzme yoğurttan aldın mı?
Aldım, çok güzel olmuş, eline sağlık.
Olmuş mu? <laughs> Afiyet olsun. <laughs> Alacığım gel bakalım buraya. Senin de yorumunu alalım şimdi. Selamlarınız var. İki kişiden.
Aleykümselam.
Ama isimlerini de şimdi bak sor bana, söyleyeyim sana. <laughs> Biri Fatma'ydı. Fatma Hanım'dı galiba. Bir kişi daha selam söyledi.
Aleykümselam. Ama
İlknur bunları sen
Alacığım geçsene oraya. Oraya koydum sana da. Teyzemin yanına koydum.
oraya şimdi sıkışınca şeye baktım.
Sehpaya. He? He? Sehpa yok.
Oraya mı gireceğim ben?
Sen oraya otur, sobanın üstüne al, rahat yersen.
Yiyemez ki orada anneciğim. Sehpa yok diye dedim.
Soba üstünde yiyemem ben.
Ya da bunu şey yapacaktım.
Ya gir de buraya.
Aha.
Hadi hemen şimdilik gireyim.
<laughs> Şimdilik gir.
Geçici olarak
Sonra gidersin masada yersin, daha olmadı.
ben sıkın, sıkıntılıyım da.
<laughs>
Evet.
Ne yapayım? Sehpa ancak bu kadar ala. Sehpamıza göre hareket ettik.
Bir, bir, bana der, dar, dar geliyor ya.
<laughs>
Eline sağlık.
Afiyet olsun alacığım.
Caniko. Şeker koydunuz mu?
Şeker.
ağza koymamıştı kızım.
Aha.
Ee,
Bu kadara kadar.
Bakalım.
şimdi başlayalım.
Evet bakalım.
Eline sağlık.
Başla yap, yap yorumlarını.
<laughs>
İlknur bunları satıyor mu?
Yok.
Neyi be?
Tarif veriyorsun ya.
Yok be yengeciğim. Bir sıra kahvede bu poğaçalardan yaptım. Satma diye götürdüler. Gelen almış ayrına diye <laughs> giden almış.
Burada mı?
Yok. Bizim Mis Kafe'de.
Ben de buraya yolladım.
Mis Kafe'de.
Ha, bizim ben de buraya.
Yok yok. Sattığım yok yenge. Sat.
Yok yemek tarifleri falan veriyorsun ya onun için.
Vereyim ama satma yok bende.
Öyle mi?
Ben ancak çocukları doyurma operasyonu.
Ha.
Kızanlara. <laughs> Kendi kileme. Torunlara.
Buldun hemen.
Aha Neşko gene ne yapmış bu gece? Ti ala.
Hı?
Lahmacun.
Lahmacun. Hem de göfte bile.
Hadi ya. Hayır size de nasıl yapıyorsunuz bu tarifi?
Anasının kızı.
Aa, vallahi burada bir yaptı yenge.
Anasının kızı. Hı.
Öyle demişler.
Annem nasıldı? Hazır lahmacuncu da öyle lahmacun yiyemezsin. Çıtır çıtır oldu şeyde. Saçta pişirdik onları.
Saç olunca öyle oluyor.
Çok güzel oldu. Ama hiç maya yok. Sıfır maya.
Bir sefer koyuyoruz.
Mayasız tutuyor hamurunu. Süper oldu.
Lahmacuna da şeyden lahmacun koymuyoruz biz.
Aha.
Mayası.
Katmeri.
Katmere ben de koymayayım yenge. Nasıl alacağım sen? Beğendin mi?
Çok güzel.
Afiyet olsun alacağım. Şimdi kapatayım da rahatla yesin.
Bunun hamuruna ne koyuyorum?
Bak onun tarifini vereyim. Poğaça mı? Bir tepsilik vereyim yenge. Karışmasın kafanız. Ben verdim bugün de videoda. Bir bardak süt. Bir bardak su. Ilık sıcak gibi yani. Bir maya. Bir bardak sıvı yağ. Hep birer bardak aklınızda kalsın.
Bir tepsilik.
Yani bir tepsilik bu. Yumurtanın da akını içine, sarısını dışına. Bir tane de yumurta ayrıyetten kıracağım. Yani iki yumurta kullanacağım. İkisinin akını bir sarıyı ayırıyorsun.
Ben iki tepsiye dört kullanıyorum.
Ama
İkisinin akını koyuyorum. Şey, ikisinin sarısını bırakıyorum üstüne sürmek için.
işte buna da
İkisini de içine atıyorum. İki tepsilik.
içine de bir sarı koyuyorsun bak. Bir yumurtayı bütün kırıyorsun bu tarife.
Diyorum ya, diyorum ya koyduğumu işte.
Aha, koyuyorsun. Sarısını da ayırıyorsun üstüne.
Ondan böyle şey pamuk gibi oluyor.
İlk önce süt, su, iki kaşık şeker, maya, onları bir güzel karıştırayım.
Benim tarif.
Ondan sonra sıvı yağı katıyız. Hepsini birden katmayız. Sıvı yağı sonra katıyız. Sıvı yağı kattıktan sonra ha işte onu katmayısın.
Ben hepsini bir katıyorum.
Sıvı yağı katıyorsun, sonra güzelce yoğurmaya başlarsın. Yani tarifimiz bu. Ben iki tepsilik tuttum ama.
Çok güzel oluyor ama. Poğaça.
Ah, beğendin mi anneciğim?
Pamuk gibi baksana.
Çok güzel.
<laughs> Bu afiyet olsun.
Eline sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Ben şimdi kapatayım da rahatla yensin, içilsin. Biz sonra yine muhabbetimize devam ederiz. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun diyelim. Bizlere de afiyet olsun.
Ben pek meraklıyımdır hamur işine.
Günün ve gecenin sonu bende her zaman kahveyle sonlanır. Komşular geldi. Çayımızı içtik. Mis gibi poğaçalarımızdan, keklerimizden ikram ettik. Tabii ne yapıyoruz? Yarınki menüyü hazırlıyoruz. Burada bir köy tavuğumuz var. Kardeşim getirmiş. Ondan güzel bir kapama yapacağız yarın. Kaynımın sevdiği gibi o tavuk kapamayı seviyor. Ona güzel bir kapama yapalım. Bir tencere kuru fasulye yapalım. Yarınki menüyü değiştirdim. Annem bulamaç istiyor ama yine bulamacı belki yaparız da. Ama kapamayı yapacağım. Yani anneme yaptıracağım onun kapamasından, tavuk kapama. Kaynım mis gibi yesin. O ne olacak yani. Kuru fasulyeyi de eşim seviyor. Anneme de bulamacı isterse yaparız yine. Bakarız bakalım.
Ama ben bir kahve içmeden olmayacak. İçim sıkılıyor. Şöyle çıkıp bir oturup kafamı dinlemek istiyorum. Kahvemi içmek istiyorum. Gözler çıkmış yine, portlamışlar. Annem de tele, telefondan müzik, müzik dinliyor herhalde. Kapatayım da üşümesin, içeri soğuk girmesin. Hastalandırmayalım onu. Of of Allah'ım, yalan dünya işte. Kimseler yok haliyle, saat ikiye geliyor. Saat var burada annem. Evet. Oh Allah'ım. Çok şükür mü diyelim artık, ne diyelim bilmiyorum. Kahvemizi soğutmayalım. Şöyle.